Efendi Hazretlerimizden sonra Hasan Efendi'yi içine sindiremeyen insanlar oldu olabilir. Yani bir şeyh efendi içine sindiremeyebilir bir kimse. Bu normaldir. Der ki kardeşim benim yolum buraya kadarmış. Allah'ın selameti üzerinize olsun. Ben artık kendi başıma, kendi yoluma devam edeceğim. Olur. Mümin kardeşimizdir. Kucaklaşırız, sevişiriz, yeriz, içeriz, sorun yok. Ama kalkıp da bir kapıyı bozmaya kalkarsanız, bel altından vurmaya kalkarsanız, o kapıyı imha etmeye çalışırsanız, o zaman kusura bakmayın. Bu asla iyi niyet olamaz. O kapıyı koruyor. Nasıl koruyorsunuz bu kapıyı? Bu kapı silsile yoluyla korunabilir. Tasavvuf tarihinde vekillerle devam eden bir tarikat gördünüz mü? Duydunuz mu? Var mı böyle bir şey? Biz görmedik, duymadık. Ne büyüklerimizden duyduk, ne kitaplarımızda okuduk. Hiçbir yerde böyle bir şey yok. Kıymetli kardeşlerim, bakınız. İsmail Ağa camiası, tekkesi, Şeyh Efendisi başta olmak üzere FETÖ'cülükle suçlanıyor. Doğru mu? Şu aşağıdaki yüz metre aşağıdaki patrikhaneye hizmet etmekle suçlanıyor. Doğru mu? Doğru. Ya. Bu mudur tekkeye sahip çıkmak? Bu tekke FETÖ ve patrikhane hususunda rüştünü ispat etmiş, ununu elemiş, eleğini asmış bir tekkedir. Bunu en iyi gerek aziz Türk devletimizin ilgili mercileri çok iyi bilir, dünyadaki bir takım merkezler de çok iyi bilirler. Çok iyi bildikleri için o dışarıdaki merkezler, biz bu yapıyı buradan söküp atmamız gerekir diyorlar. Bu rahatsız ediyor. Bu sur içindeki şu sarıklı, cübbeli, sakallı, çarşaflı görüntü var ya, Türkiye'nin onlara göre kimliğini bozuyor. Bunun yok edilmesi lazım. Nasıl yok edilecek? Çarşambayı buradan söküp atacağız. İsmail Ağa cemaati diye bir cemaat yoktur. Öyle diyorlar, değil mi? Mahmud Efendi cemaati vardır. Güya Efendi Hazretlerimize iyilik yapıyorlar. Onu üstü hariç. Efendi Hazretlerimiz bu cemaati İsmail Ağa cemaati olarak tayin etmiştir.
Mehmet Zahid Kotku Hazretleri cemaati mi var? Veya Esat Coşan Hoca Efendi cemaati mi var? Hayır. İskender Paşa cemaati var. Erenköy cemaati vardır. Aziz Mahmud Hüdayi Vakfı'nın olduğu Erenköy cemaati vardır. Menzil cemaati vardır. Böyledir bu cemaatler, bu tarikatlar böyle isimlendirilmiştir Cumhuriyet döneminde. Şimdi bunu sözüm ona Efendi Hazretlerine isnat etmek, onun cemaati olarak adlandırmak